Bana Hatay'a götürdüğünü söyledi. Operasyonda ölü süsü verdiler dedi.
Oralar hep muamma. Adamın cesedine ulaşamamışlar.
Nasıl olur? Ben gidip aldım Hatay'dan cesedini.
Sen gördün mü babanı ha? Gösterdiler mi sana yüzünü? Emin misin?
Bana mayına bastı. Tanınmaz halde dediler.
Yalanlar, yalanlar. Kim bilir ne yaptılar babana? Ne oldu? Belki hala yaşıyordur ha?
Lan ne yaşaması? Ben koydum diyorum babamı mezara. Ben gömdüm.
Madem öyle orası kolay. Git bak mezarına. Bak bakalım orada yatan babam mı? Ama önce buradan sağ çıkman lazım.
Abicim neredesin Ali Rıza? Neredesin ya? Atla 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 çabuk. Abi ne oldu sana? Ne yaptılar sana böyle? Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Böyle olmaz.
İyiyim iyiyim. Sen önüne bak Ferit.
Ya bir şey öğrenebildin mi bari?
Sandığımdan fazlasını öğrendim.
Halide arıyor.
Halidem.
Ali Rıza neredesin sen? Kaç kere arıyorum, ulaşamıyorum. Endişelendim senin için.
E, bir işim vardı. Arabada unutmuşum. Uzun sürdü işim.
Bizim acilen konuşmamız lazım. Neredesin sen? Ben geleyim yanına.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Gelince anlatırım.
Yok tamam, sen yerini söyle ben gelirim. Tamam, tamam geliyorum. Ferit.
Efendim?
Beni önce mahalleye bırak, sonra bir yere gitmeni isteyeceğim.
Hayırdır nereye?
Balaban'ın devamlı gittiği bir mezarlık varmış. Annesiyle babası orada yatıyor. Şişli'deki Katolik mezarlığı. O mezarları bana bul.
Tamam oldu bil.
Alo, Mithat.
Söyle.
Söyle. Peki, söylüyorum o zaman. Bak her ne yapmaya çalışıyorsan yapma. Hem kendini, hem kızını, hem de beni ateşe atıyorsun.
Ne ateşi? Anlamıyorum. Ne söylüyorsun sen?
Neden bahsettiğimi sen çok iyi anladın.
Ne o masanın başına kılıç yapmaları o Burak denilen adama?
Melek, ben patronum. Görüyorum ki sen bile kabullenememişsin bunu. Her ne yapıyorsam masanın selameti için yapıyorum ben.
Mithat, ben senin aklından neler geçiyor çok iyi biliyorum. Bak, kendi aramızda konuşup halledebileceğimiz ufak tefek şeyler için bunca yılın emeğini çöpe atma.
Sen kendi işine bak. Beni merak etme.
Alo, Mithat. Ah, Bergüzar Hanım. Hoş geldiniz. Fark etmedim geldiğinizi.
Hoş bulduk. Haşmet Bey'i ziyarete geldim. Sizi görünce bir merhaba diyeyim dedim.
İyi yaptınız. Buyurun içeri geçelim.
Melek Hanım, kulağıma bazı şeyler geldi ama ne derece doğru emin değilim.
Ne gibi şeyler?
Ee, Mithat Bey'le sorunlar yaşadığınıza dair.
Karı koca arasında olur böyle şeyler. Bir sorun yok.
Bilmez miyim? O yüzden yıllardır evlenmiyorum. <laughs>
Halide.
Ali Rıza ne oldu sana? Ne bu halin?
Dur dur sakin ol. Kapı çarptı ya. Yani ben kapıya çarptım. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir de dalga geçiyor ya. Geç şöyle otur bir bakayım.
Şaka yaptım şaka. Acımıyor.
Kim yaptı sana bunu? Ne oldu anlatmayacak mısın?
Babamla ilgili birkaç bilgi almam gerekiyordu. Yani alırken biraz hırpalandım.
Değdi mi peki bu haline?
Anlatırım. Sen acil dedin. Ne konuşacaksın?
Mert. Mert annenle biz